Azdan çoktan, hoppala hoptan. Sana bir mintan yaptım, çerden çöpten. İlikleri karpuz kabuğundan, düğmeleri turptan. Haydi dinle masalımı o zaman. Zaman zaman içinde, zaman kalbur içinde. Ben diyeyim 100 yıl, siz deyin 1000 yıl önce buradan çok uzaklarda cömertliği ve iyiliğiyle tanınmış bir padişah varmış. Bu padişahın tıpkı kendisi gibi cömert bir de oğlu varmış. Şehzade hemen sarayın önünde birinden yağ, birinden bal akan bir çeşme yaptırmış. Günlerden bir gün yaşlı bir kadın tabaklarına yağ ve bal doldurmak için çeşmenin başına gelmiş. İhtiyacı kadar olanı alıp tam evine gidecekken şehzade farkında olmadan tabağa dokunmuş ve tabak düşmüş, kırılmış. Yaşlı kadın bunun üzerine şehzadeye kızıp "İnşallah, inşallah limon kızı bulamazsın" demiş. Şehzade o günden sonra sürekli limon kızı düşünmüş. İçine bir ateş düşmüş. Babasından müsaade alıp limon kızı arayıp bulmaya karar vermiş. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. 6 ay bir güz gitmiş. Bir de ardına dönüp bakmış ki bir arpa boyu yol gitmiş. Yolda yaşlı bir adama rastlamış. Şehzade sormuş, "Bey baba, limon kızı nasıl bulabilirim?" Yaşlı adam biraz düşünceli bir şekilde, "O yol çok meşakkatlidir ve bir devin bahçesindedir. Şimdi, şimdi beni çok iyi dinle. Buradan dümdüz git. Gide gide güllere rastlayacaksın. O gülleri önce sula, sonra onları kokla. Yolundan hiç şaşma. Karşına at ile köpek çıkacaktır. Köpeğin önündeki samanı ata ver, atın önündeki eti de köpeğe ver ve yoluna devam et. Bu sefer karşına 2 tane kocaman kapı çıkacaktır. Kapılardan biri açık, diğeri ise kapalıdır. Açık olan kapıyı kapat. Kapalı olan kapıyı da ardına kadar aç." Şehzade yaşlı adamın verdiği öğütleri dikkatlice dinlemiş ve tekrar düşmüş yollara. Gide gide gitmiş, karşısına bir gül bahçesi çıkmış. Tıpkı yaşlı adamın dediği gibi. Önce gülleri bir güzel sulamış, ardından doya doya koklamış. "Ne kadar güzel güllersiniz siz böyle" demiş. Güller sulandıkça, koklandıkça güzelleşmiş. Şehzade yoluna devam etmiş.
Bu sefer karşısına at ile köpek çıkmış. Köpeğin önündeki samanı ata, atın önündeki eti de köpeğe vermiş. Karınları doyan at ile köpek şehzadeye minnetle bakmış. Şehzade yoluna devam etmiş. Dere tepe düz gitmiş. Bu sefer karşısına kocaman iki kapı çıkmış. Açık olan kapıyı kapatmış. Kapalı olan kapıyı açmış. İki kapı yıllar sonra birinin kendilerine dokunmasına çok sevinmişler. Şehzade kafasını bir kaldırmış ki önünde koskoca bir saray. Sarayın bahçesinde ve sarayın tam ortasında bir limon ağacı. Ağaçta sadece 3 tane limon. Şehzade yavaşça limonları alıp heybesine koymuş. İşte tam o sırada bir dudağı yerde, bir dudağı gökte olan dev şehzadeyi görmüş ve peşine düşmüş. Şehzadeyi yakalayabilmek için koşmaya başlamış. Ama onu yakalayamayacağını anlayınca kapılara "Ey kapılar! Yakalayın şu oğlanı" diye seslenmiş. Kapalı olan kapı deve "Ben yıllardır burada açık kaldım. Sen hiç benimle ilgilenmedin" demiş. Dev bu sefer açık olan kapıya "Ne olur yakala şu oğlanı" demiş. Kapı "Sen yıllardır beni burada kapalı bıraktın. Bir kez bile beni açmadın" deyince dev bu sefer koşarak ata ve köpeğe doğru gitmiş. "Ne olur, ne olur yakalayın şu adamı" diye bağırmış. Köpek deve "Sen yıllarca bizi aç bıraktın. Ama o bizim karnımızı doyurdu. Biz ona bu fenalığı yapamayız" demiş. Attan ve köpekten karşılık bulamayınca dev bu sefer "Güller, ey güller, yakalayın şu adamı" demiş. Bu sefer güller deve "Sen yıllarca bizi hiç sulamadın. Hep yağmur suyuyla büyüdük. O ise bizi suladı, bizi kokladı" diyerek devi dikenleriyle korkutarak ona yardımcı olmamış. Devi arkasında bırakan şehzade koşarak yoluna devam etmiş. Bir süre sonra limonlardan birini kesmiş. Masal bu ya. Limon birdenbire çok güzel bir kıza dönüşmüş ve kızcağız "Su, su" diye bağırmış. Ama dağ başında oldukları için ne pınar varmış ne de bir su. Kızcağız oracıkta solmuş gitmiş. Şehzade bu sefer biraz ilerledikten sonra dinlenmek için bir ağaç gölgesine oturmuş ve heybesinden ikinci limonu çıkarmış kesmiş. Bu sefer ilkinden çok daha güzel bir kız "Su, su" diye bağırarak çıkmış. Ancak etrafta yine su olmadığı için o da oracıkta solmuş gitmiş. Yoluna devam eden şehzade üçüncü limonu bir su kenarında kesmiş ve hemen suyun içine atmış. Bu kız ayın 14'ü kadar güzelmiş. Hem suyunu içmiş hem de büyümüş. Sonra ne mi olmuş? Şehzade limon kızı da yanına alarak onu sarayına götürmüş. Ve o günden sonra padişah, şehzade, limon kız bolluk, bereket, huzur içinde yaşamışlar. Onlar ermişler muratlarına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düşmüş. Biri şehzadeye, biri limon kıza, biri de karşılık beklemeden iyilik yapanlara.